Çok seviyorum. Hepinizi çok seviyorum. Çok kıymetlisiniz bizim için, benim için, hocalarım için çok kıymetlisiniz. Siz Beşiktaş'sınız oğlum. Siz Beşiktaş'sınız. Dünyanın neresinde olursa olsun Beşiktaş büyük bir kulüptür. Bilenler de öğrenecek. Siz öğreteceksiniz, sizler öğreteceksiniz Beşiktaş'ın ne kadar büyük bir kulüp olduğunu. Sadece bu sonuçlarla değil ha. Sahada yaptığınız işlerle, oyunlarla, taktiğe uyumla, cesaretinizle, yüreğinizle, mücadelenizle, arkadaşlığınızla, atak yaparken Delibaş'ın topu dışarıya atmasıyla, golü düşünmeyip topu dışarıya atmasıyla Beşiktaş büyük bir kulüptür. Bunu Lizbon'da öğrenecek, yeri gelince Ajax'ta öğrenecek, günü gelince Dortmund'da öğrenecek. Ben size söyleyeyim, Beşiktaş, bir kere daha söylüyorum, üçüncü kere söylüyorum. Beşiktaş büyük bir kulüptür. Siz de onun birer parçasısınız. Hepimiz bunun çok kıymetli parçasıyız. Ne olur kendinize inanın, güvenin. Bizim üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok. Hiçbir şey. Ben bu sahada olan bitenler için sahadakilere, dışarıdakilere, tribündekilere, Cüneyt'le Miraç'a, bütün antrenör arkadaşlarıma, bütün çalışanlara, herkese çok teşekkür ediyorum. Ve ilk söylediğimi bir kere daha söylüyorum. Sizi çok seviyorum. İyi ki varsınız.
Üçlü çekti Kartal'a, Önder Hoca ortaya. Üçlü çekti Kartal'a, Önder Hoca ortaya.
Aferin size.